Kabara denirdi. Ayakkabının altında küçük çıkıntılar biçiminde. Küçük kum tanelerini çıtır çıtır ezer. Çok da ilgimizi çekerdi. Keşke öyle bir ayakkabımız olsa filan derdik. Futbolcuların ayaklarında gördüğünüz çivili ayakkabılardan hatırlayabilirsiniz. Böyle dayanıklı olsun, arazi şartlarına uyumlu olsun diye çiviye benzer çıkıntılar vardır. Onlara kepkep denir. Bastığı yerde yıldız gibi izler bıraktığı için şairlere de ilham konusu olmuştur. Gökteki yıldızlara kevkep, ayakkabı kepkep aynı isim benzerliği sebebiyle de birçok şair için metafor malzemesi olmuştur. İşte adam ayakkabıcıydı, ayakkabı çivisi imal ediyordu. Daha da doğrusu çivi imal ediyordu. Ayakkabı çivisi kepkep ama mesela tabut çivisi de mismar. Bir zaman sonra şehrin valisi zalim bir kimseydi, gaddar biriydi ve ayakkabıcının hanımına göz koymuştu. Kadına sahip olmak için adamı aradan çıkarması gerekiyordu ve bir bahane uydurdu. Yüz askerim için bir gece içinde yüz kepkep imal etmezsen sabah idam ederim dedi. E mümkün değildi tabii, bir gece içinde değil, yüz on ayakkabı için bile yapılamazdı. Anladı tabii. Ayakkabıcı durumu anladı. Kendisi zulme uğrayacak ve ertesi gün idam edilecek. Gece boyunca sadece dua etti. Hanımına da durumu söyledi. Bu zalim dedi. Kararı vermiş maalesef. Yapacağımız bir şey yok. Cezasını Allah'tan bulsun. Ve nihayet korkulan oldu. Tan yeri ağrırken kapı çalındı. İki görevli gelmişti, silahlı ve götüreceklerdi. Hanımıyla helallaştı. Kapıyı açtı ama gelenlerin yüzündeki ifade farklı. Şaşırdı. Dediler ki vali bu gece öldü. Tabut çivisi yaptırmaya geldik. Mismar. İşte şair o zaman demişti ki kepkebi mismara tebdil eyleyen perverdigar, lane-i murgi garibi kul yıkar Allah yapar. Ayakkabı çivisini tabut çivisine dönüştüren, kepkebi mismara tebdil eyleyen perverdigar. Farsça rızık veren, razzak demek. Yani Allah, Arapçası razzak, Farsçası perverdigar. Lane-i mürgi garibi kul yıkar Allah yapar. Lane-i mürgi garip, garip kuşun yuvası demektir. Garip kuşun yuvasını kul yıksa da Allah yapar. Sevgili izleyenlerimiz, eskiler derler ki her şey inceldiği yerden kopar, zulüm kalınlaştığı yerden. Zirveye çıkar, artık insanlar mecalsiz kalırlar, bükülmez bir güç haline gelir ve işte bu kemal zevalin habercisidir, tepe taklak gider. Her şey inceldiği yerden, zulüm kalınlaştığı yerden kopar. Zalim yine bir zulme giriftar olur ahir, elbette olur ev yıkanın hanesi viran. Ekser görülür çünkü ceza cinsi amelden, encamda ahenden olur rahne-i suhan. Okuduğum bu iki beyt Ziya Paşa'dandır. Birincisinde şunu demektedir. Zalim yine bir zulme giriftar olur ahir.
Zalim neticede yine bir zulme uğrar. Film böyle biter. Zalim yine bir zulme giriftar olur ahir. Elbette olur ev yıkanın hanesi viran. Ev yıkanın evini yıkarlar. Sonraki beytte ise muazzam çok güzel parlak bir örnek vermiş. Ekser görülür çünkü ceza cinsi amelden, ev yıkanın evi yıkılır dedim ya diyor, şundan dolayı diyor. Neticede diyor yaptığın iş cinsinden bir şekilde cezalandırılırsın. Yaptığın zulüm cinsinden bir cezaya uğrarsın. Encamda ahenden olur rahne-i suhan. Hikaye biterken diyor ne yaptınsa aynını görürsün. Eye, eskiler eye derler, törpü, bıçağı inceltmek, keskinleştirmek için kullanılan bir alettir. Demirleri incelte incelte ömür tüketir ve sonunda demirlere sürtünmekten kendisi de incelir, işe yaramaz hale gelir ve çöp olur. Oradan getirdiği misalle yaptığın kötülük cinsinden bir kötülük görmeden ölmezsin. İnsan ettiğini çekmeden ölmez diyor. Giritli Sırrı Paşa merhum da çok meşhur olmuş bir beytinde şöyle söyler. Zalimlere mehlolması matlubu ilahi, bir demde yıkar alemi mazlumların ahı. Zalimlere bir müddet verilmesi, mehil verilmesi adet-i ilahi gereği. Yoksa bir mazlumun duasıyla gök kubbe çöker diyor. Zalimlere mehlolması matlubu ilahi, bir demde yıkar alemi mazlumların ahı. Dünya böyle. Yani imtihan olacak, zalim zulmünü icra edecek, mazlum bundan dolayı hem günahları temizlenecek belki, belki sabırla sevap kazanacak, feryadı göğe çıkacak ama neticede boynuzsuz koyunun boynuzlu koçtan hakkını aldığı gün adalet yerini bulacak elbette ama dünyada da her şeyin cezası ahirete kalır ama zulmün cezası gecikmeden dünyada da verilir. Fakat şu var, şu kadar var. Eskiler derler ki zulüm payidar olmaz. Küfür devam eder ama zulüm devam etmez. Zulüm kalınlaştığı zaman, bardak dolduğu zaman an gelir ve yerle bir olur. Herkes için bir ibret. Tarih bunun sayısız örnekleriyle, ibret levhalarıyla doludur. Komaz halk intikamın zalime idbar vaktinde, zahindar olsa ef'i anı muran eyler efkende. Meçhul şairin müthiş bir beyti. Biraz karmaşık ifadeler geçtiğine bakmayın. Senaryosu, hikayesi müthiş. Şöyle diyor yani. Zalimin diyor yıkıldığı vakit geldiği zaman diyor dizleri üstüne çöktüğü zaman halk intikamını asla bırakmaz ve mutlaka alır diyor. Ama bunu delillendirirken, örnek verirken çok güzel, çok parlak, biraz da ürkütücü bir örnek veriyor. Hani şu diyor yılan var ya diyor, engerek yılanı gördünüz mü sevgili izleyenlerimiz? Hakikaten görüntüsü bile ürkütücüdür, çok seridir, çok da zehirlidir. Zahimdar olsa yaralandığı zaman diyor yılan efkende eden, onu paramparça eden, dağıtan karıncalardır diyor. Küçümsediği, hiç dikkate bile almadığı karıncalar onu paramparça ederler diyor. Binlerce karıncanın zebunu olur. Zahimdar olsa ef'i, Yaralandığı zaman yılan anı muran eyler efken de muran karıncalar demek. Bu beyt her zaman gözüme şu manzarayı getirir. otuz yıl önceydi, bin dokuz yüz doksan senesinde Romanya'da bir halk hareketiyle zalim bir yönetim devrilmişti. Nicolae Ceaușescu ve karısı Elena Ceaușescu bir anda o güne kadar hiç dikkate almadıkları ve hatta solucanlar diye hakaret ettikleri halk bir araya gelmiş ve paramparça etmişlerdi. İkisini meydana dizmişler, halkın gözü önünde kurşuna dizilmişler ve son canları çıkıncaya kadar halk başında beklemiş. Hatırıma da bu beyt düşmüştü. Komaz halk intikamın zalime idbar vaktinde, zahindar olsa ef'i anı muran eyler efkende. Gök kubbe altında yeni bir şey yok sevgili izleyenler. Her şey vaktiyle de böyleydi. Zalimler vardı, mazlumlar vardı ve bu hal kıyamete kadar bu şekilde devam edecek. Bu senaryoda ariflerden biri demişti ki illa bir rol almam icap ediyorsa zalim olmaktansa mazlum olayım. Çünkü zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var.